Ben de şimdi sen Gül'ün karnı doyururken bana bak. Ada sen Gül'ün karnını doyururken ben bir çözüm bulacağım. Bu bebekleri e, güvenli bir alana koyacağım. Hepsi alıp başına gidiyor sonra.
Tamam.
Evet. Ne yapsam bu bebeklere, ne yapsam ki? Aklıma da bir şey gelmiyor. Bunları güvenli bir alana koymamız lazım. Böyle mutfak önünde olmaz.
Evet.
Doydu mu?
Evet doydum, mamasını da içirdim.
Ada benim aklıma bir fikir geldi.
Ne geldi?
Bence ne yapalım biliyor musun?
Ne yapalım?
Alyoş, Niloya, Crybaby, Zeynep, İpek bunların kavga etmemesi için buraya bir oyun parkı kuracağım ben. Sen de bana yardım et.
Tamam. Ne sahibi? Farkı.
Gel takip et beni senin odanda. Koş koş koş. Harika bir oyun parkı kuracağız arkadaşlar bebeklerimize. Bebekleri de o parkın içine koyacağız Ada. Gel bakalım. Aç şimdi şu kutunun içerisine.
Açıyorum.
Aç aç aç. Bak buradan neler çıkacak şimdi.
Aa.
İşte bu matlarla bir çit yapacağız ve çitin içerisine bebekleri koyacağız.
Tamam.
Hepsini çıkarıp mutfağa götürelim. Onları da ver, bunu da ver. Bunu da koy.
Aa, bir de sayılar kaldı.
Sayıları da ver. Sen sayıları getir Ada.
Tamam.
Tamam. Hepsini aldın mı?
Daha bir şey var.
Tamam. Hepsi tamam bence. Eksik olan bir şey varsa gelip alırız. Ben bunları götürüyorum. Koş o yaramazları yalnız bırakmayalım. Koş Ada. Yetiş o yaramaz bebekleri. Siz şimdi görürsünüz. Devasa bir çit yapayım içine koyayım da sizi. Bir daha da kavga etmezler. İşte geldik. Tadam! Bir sürü çitlerimiz var.
Tata.
Oyun parkı kuruyoruz. Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Hepsini rengarenk ayarlayalım. Ay fazla da bağırmayın. Çok coştum arkadaşlar. Arkadaşlar biz oyun parkı çitimizi kurup bebeklerimizi koyacağız. O esnada siz ne yapıyorsunuz? Kanalımıza abone olup
Kanalımıza abone olup videomuzu beğeniyorsunuz. İşte.
işte oyun matından bir tane çit yaptık. Nasıl olmuş Ada?
Güzel olmuş.
Artık bu afacanlar kaçamaz Ada. Arkadaşlar bizi çok uğraştırdı ama sonunda yaptık. Şekiller pek oturmadı ama videodan sonra tekrardan deneyeceğim. Bütün bebekleri buraya koyacağız bu parkın içine. Artık bizden kaçamayacaklar. Koy bakalım Niloya'dan başla.
Tamam.
Gel bakalım Niloya.
Ama çok dikkatli olayım.
Aa nedir burası? İşte Niloya'yı koyduk. Çok güzel, yaşasın rengarenk. Ben burada hep oynarım, hiç çıkmam. Hadi bakalım. Koy koy bebekleri Ada. Hepsini koy bakalım. Dikkat et devrilmesin Ada, eyvah.
İkincisini.
Çok zor kurduk zaten. Koy bakalım onu da. Evet, hadi bakalım Alyoş. Onu da koy bakalım Ada. Evet, şimdi sıra İpek'te.
İpek gel bakalım.
Gel bakalım İpek. Beni almayacaksınız diye çok korktum. Ne kadar güzel bir yer. Evet, artık burada kavga etmeden oynarsınız. Şimdi İpek'i koyduk.
Aa, Cry Babies kalmış ya da Cry Babies'i de koy. Koş koş. Koş, onu yerde bırakmışız seni küçük afacan.
Hop.
Tamamdır. Bir de gülü koyduk mu tamamdır Ada.
Tamam.
Bütün bebekler güvenli bölgede olur. Sen de rahat rahat işlerini yaparsın. Şuraya şuraya.
Evet.
Nilo'nun o tarafa koy. Heh, koy tamam. Bırak bakalım.
Bıraktım.
Şimdi yerleştireyim ben bunları.
Yaşasın.
Evet, işte bütün bebekleri yerleştirdim. Çocuklar, herkesin yeri belli, tamam mı? Kavga etmek yok. Sedoş, burası çok güzel, çok eğlenceli. Evet, artık Gül de emekleyerek kaçmaz çocuklar. Öyle değil mi Ada? Gül de emekleyip kaçmaz. Ama oyuncaklarını ver bence.
Evet.
Çıngırağı falan da koy yanlarına. Heh, oyuncağını ver, suluklarını ver. Böyle canları istediğinde Ada oyuncağıyla oynar, suluklarıyla oynar. Sularını bile kendileri içebilirler. Heh, at bakalım öyle, alır onlar. Koy koy da emziklerini falan da ver. Tamamdır. Çocuklar, siz orada akıllı akıllı oynarken Ada artık işlerini yapabilir.
Bir de bunu. Ben de sandalyeye yerleştireyim böyle.
Tamam, sen de sandalye ve mama sandalyesini düzenleyebilirsin.
Hı?
İstersen arkanda Barbie var. Onu da sandalyeye oturtabilirsin. Ve Cicio da hala uyuyor arkadaşlar. Çünkü mamasını içti, sütünü bitirdi. Gel Barbie'lerin kıyafetlerini alalım. Mutfakta sepetin içinde olacak anneciğim bütün kıyafetler. Bir de kıyafetleri yok, eskimiş diyorsun. Al hadi gel sepeti. Şuraların haline bak ya. Bütün oyuncakları dağıtmışsın. Çöpçü adam buraları görmesin. Gelir alır bak Ada, benden söylemesi. Mutfağı da dağıtmışsın. Bir ara orayı da toplayalım. Çöpçü adam gelmesin, tamam mı?
İşte kıyafet.
Ne kadar kıyafetimiz var? E hepsi buradaymış anneciğim. Bak bütün Barbie'lerin kıyafetleri burada. Gel bunları tek tek giydirelim. Ondan sonra da çöpçü adam gelirse gösterelim, tamam mı?
Tamam. Tamam.
Hepsini giydirelim anneciğim. Koltukta mı giydirelim, ne yapalım?
Burada giydirelim.
Ya orada mı giydireceksin?
Yerde.
İyi tamam. Rapunzel'in eteği nerede bak? Şu Rapunzel'in eteği değil mi? Al önce sen Rapunzel'in eteğini giydir.
Rapunzel'in.
Ben de...
Rapunzel.
Aa Ada, odadan Barbie'ler için, saçlar için tarak da alalım.
Evet.
Gel gel senin odandan tarak alalım gelelim önce. Ay dikkat et, koş. Koş tarak alalım. Makyaj aynasındaydı tarak. Ay şuraların haline bakar mısın Ada? Gerçekten çöpçü adam gelip yani senin bütün oyuncaklarını atabilir, biliyor musun?
Kesin Talha dağıttı. Kesin.
Ya sadece Talha mı dağıttı? Birlikte oynuyorsunuz, birlikte dağıtıyorsunuz. Hii, Ada burada da Barbie'lerim var. Al hadi al tarakları al, al.
Ama onlar çıplak değil.
Nerede tarağın?
Yeter.
E tarağın yok, senin büyük tarakların olacaktı. Al tamam, bunu tarayalım. Bunu da al. Şu Barbie'leri de alalım. Evet bunları da alalım. Hadi bakalım. Koş. Koş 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 koş. Her yeri dağıtmışsın Ada ya. Sonra çöpe atacağım diyorsun. Sprey mi alıyorsun?
Bu boş.
Ee, tamam, o spreyi al.
Bunu kullanırız.
O zaman hadi gel bakalım. Otur. Dur, burası benim yerim.
Burası benim evim.
Evet, orası da senin yerin. Şimdi hepsini harika yapacağız arkadaşlar.
Evet, hepsini kesen.
Çöpçü adam gelmeden. Evet, kıyafetlerini giydireceğiz. Balerin Barbie. E, balerin Barbie'n çok güzel. Bunu niye çöpe atıyorsun? Ne kadar güzel, baksana.
Ama onun kıyafeti varmış. Basıp basıp çöpe atmış mı?
Evet, boşu boşuna çöpe atmışsın. Gel bakalım balerin Barbie. Sen burada kal. Ay sen çok güzelsin. Seni çöpe atmayacağız. Sedoş, beni de çöpe atmayın ya. Çok üzülüyorum. Bak benim de kıyafetlerim var. Aa Ada, bu Barbie'yi de mi çöpe atacaktın?
Ama senin de kıyafetin yok.
Hayır hayır, var hepsinin bak. Al. Onun da kıyafeti bu.
Şimdi Rapunzel.
Şurada bak. Aa sandık. Dur bakalım sandığın içinden neler çıkacak. Getir bakalım buraya.
Bu sandık değil babule.
Aman bavul mu? Valiz mi? Ya Ada, bütün Barbie'lerin özel eşyaları burada. Bak Chelsea'nin elbisesi var. Tenisçi Barbie'nin raketi var. Chelsea'nin ayakkabıları var. Barbie'nin ayakkabıları var. Hepsi buradaymış. Aa Ada, bu doktor Barbie'nin mi öğretmen Barbie'nin miydi?
Tabii.
Bence öğretmen Barbie'nin.
Evet, öğretmenim.
Evet, ne yaptın? Giydirdin mi?
Evet.
Bakayım Rapunzel'i. Ay çok güzel oldu Ada, gördün mü? Kız hiç bunlar çöpe atılacak bebekler mi? Yazık, kıyamam. Hadi saçlarını da güzelce tara.
Başka tersinde ayakkabılarını buldum.
Tamam, hadi saçlarını güzelce tara anneciğim, al al.
Ama ama tamam.
Tara saçlarını güzelce şöyle. Hepsini yerleştirelim koltuğa.
İlk önce sprey.
Evet, önce sprey sıkıyor arkadaşlar Ada. Hı. Hepsini koltuğa yerleştirelim.
Rapunzel.
Evet.
Tamam olacak birazcık.
Tamam, tarakla tara, hadi tara. Ay bir de çok oyalanıyor. Önce saçını tara anneciğim, sonra tacını tak. Ay ne kadar güzel.
Ya düştü, gözlük gibi oldu resmen.
<laughs> Gözlük gibi oldu. Ne kadar güzel saçları var Ada.
O zaman bunu da gözüne takarım.
Tamam, onu da gözüne takıp gözlük gibi yapabilirsin.
Tamam, gözlük yaptım.
Evet. Başka? Deniz kızlarının kuyrukları nerede Ada?
Aa!
O yüzden mi atıyorsun sen bunları çöpe? Hiç atılır mı anneciğim?
Evet, o yüzden atıyorum.
Bunların kuyrukları var annem, hiç atılır mı? Dur. Ben bulurum şimdi bak. Bir tanesi burada. Diğeri de burada. Bunları takacağız anneciğim. Bunlar kırık çıkık değil ki. Bunları takacağız. Oynatırsın, havuzda yüzdürürsün.
Abi senin bacağı kırık çıkık.
Hangisinin bacağı kırık? Hangisi?
Bunun.
Yo, bacağı kırık değil. Hayır anneciğim bak, buna da mayo falan giydiririz. Bacağı kırık değil bunların. Allah Allah.
İşte saçlarını taradım.
Bebeklerini taradın mı? Tamam. Gel bakalım Rapunzel sen de. Öğretmen Barbie'nin de saçlarını tara bakalım. Heh.
Oo.
Onun ayakkabısı da vardı şuralarda ama nerede bilmiyorum. Tara hadi tara, temizleyelim. Ay Ada, arkadaşlar biz bütün Barbie'lerimizin kıyafetlerini giydirdik, saçlarını taradık. Ada bak bakalım, hiç çöpe atılacak Barbie'ye benziyor mu bunlar?
Yo, benzemiyor.
Çok sevdin şimdi değil mi Barbie'lerini?
Evet, artık çöpe atmak İstemiyorum.
Evet arkadaşlar, Ada artık Barbie'lerini asla çöpe atmak istemez. Şunların güzelliğine bakar mısınız? Renk renk, çeşit çeşit. Hala burada olmayan Barbie'ler de var. Neyse Ada, çöpçü adamdan da kurtulmuş olduk. Artık gelemez. Çünkü oyuncakların çok güzel.
Evet.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı.
Videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Hoşça kalın.
Bay bay.
Hadi evcilik oynayalım Ada.
Evet.